Evet, müjdeli haberi veren video ile sizlerle beraberiz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ekip arkadaşlarım sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Birkaç videodur biliyorsunuz ki biz otobüslerle multide oynuyorduk ve yorumlarda birçok arkadaş soru soruyordu. Multide nasıl otobüsle oynadınız, nasıl yaptınız vesaire derken arkadaşlar SCS bir duyuru yaptı. ATS ve ETS'ye aynı anda 1.42 beta yayınlandı ve mod desteği multinin ilk çıktığı günkü gibi tekrardan eklenmiş oldu. Yani şu anda ATS ve ETS'de orijinal oyunlarınızda multi desteği var. Mod, ya multi mod desteği var. Artık modlu bir şekilde oynayabileceğiz. Bazı 1.41 modları 1.42 beta'da çalışıyor. Mesela biz Steam Atölye'den bir mod bulduk. Bütün çekicileri kamyona çeviriyor. Bu şekilde ben mesela Tolga, ben ikimiz yanıcı madde taşıyoruz. Diğer arkadaşlarınki kapalı dorse var. Bu şekilde deneyeceğiz. Bakalım 1.42 beta'da modlu olarak sürüş keyfi nasıl olacak ve yeni özellikler gelmiş arkadaşlar. Mesela bizim direksiyonlarımızın desteklediği için şu anda ben eskiden ne yapıyordum mesela 900 derece olarak kullanıyordum. Şimdi oyun içindeki ayarlarda oynanış bölümüne direksiyon derece ayarı gelmiş ve 1080 yapabiliyoruz ve daha fazla yapıyoruz. Hatta 1800'e kadar değil mi Hilmi?
2520'ye kadar bunu yapmışlar.
2520 bayağı güzel olmuş. Ben 900 kullanıyordum.
Otobüs modları da çok güzel olmuş.
Aynen öyle. Şimdi 1080 yaptım. Direksiyonumu da kendi ayarlarından 1080 yaptım. Bundan sonraki oyunlarda artık 1080 derece olarak oynayacağım. Daha güzel, daha keyifli olacak ve bu geri bildirimlerde, geri titreşimlerde daha detaylı bir ayarlar gelmiş. Gayet güzel olmuş. Şu anda mesela benim çekicim çalışmıyor. Eskiden çalışmadığı zaman böyle direksiyon çevirirken daha bir kolaydı. Şimdi bildiğiniz neredeyse kitledi gibi bir şey yani. Bayağı sert. Çalıştırdığımız zaman hidrolikler aktif olduğu için bayağı yumuşuyor. Güzel olmuş. Şu anda kamyonum çalışmadığı için bayağı sert, yani zor çeviriyorum. Bu şekilde yenilikler gelmiş. 1.42 beta'dan çıkınca belki daha da güzel şeyler gelir. Bakalım. Hadi yola çıkıyoruz şimdi. Cagliari'deyiz. Dar yollardan gideceğiz. Güzel yollardan. Bakalım 1.42 beta'da modlu olarak multi'de neler yaşayacağız? Bug'lar var mı? Hatalar var mı? Kornalar duyuluyor.
Duyuluyor, duyuluyor.
Selektörler, hepsi duyuluyor. Karakterler gözükmüyor. Diğer oyuncuların, <clears throat> çekicilerin içindeki. Hadi beyler yürüyün, ben en arkadan gelirim. Sizi bir geçerim. Siz beni geçersiniz falan derken. Sizler de bu güncelleme ile ilgili yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Ve daha neler bekliyorsunuz ETS'den, ATS'den, neler gelebilir onları yazın yorumlara. Videoya like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Mesela arka dingili kaldırmış Mehmet gidiyor. Hilmi'ye bakalım.
Hilmi ben çıkıyorum.
Göremedik. Aykut'un inik, benim de inik.
Benimki de kalkık.
Kaldırabiliyoruz arkayı.
Aynen.
Bu şekilde gördüğünüz gibi indirdiğim zaman arka tekerde dönüyor.
Kamyon geçsin de Hilmi bekle, araba geçsin.
Bu şekilde.
Lan dur. <chuckles>
Tamam ben çıktım Hilmi.
Evet, hadi bakalım. Yolumuza çıkalım.
<laughs>
Sol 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 sol.
Çok keyifli lan. Kısa ya arkası.
Çok güzel ya.
Trafiği kaç yaptık?
Kamyon. Abi trafik 3'te olması lazım şu an.
Tamam. Şimdilik sıkıntı yok.
Bunlar oğlum benim yol niye çizili değil?
Şeyse biraz arttırırız.
Niye çizili değil?
Lan Hilmi.
Beni bir takip etme.
Sağdan geçecektim.
Çizip de kaydettim sözden.
Biraz geç yükleniyor trafik. İleride yetişiriz birazdan.
Kırmızıda geçeceğim vallahi size yetişmek için.
Kaç yaptın trafiği Samet?
Biraz
3'te şu an.
Ha, geliyor.
yavaş gidin de Hilmi de yetişsin bize.
Geliyoruz da biz geliyoruz.
Oo, trafik feci, güzel güzel güzel.
Bir benzinliğe uğradık biz.
<laughs>
Trafik güzel güzel abi.
Sen Hilmi'yi mi izliyorsun Çağrı?
Yo oynuyorum ben Hilmi'yle. Yan koltuktayım. Hilmi yorulunca söyle babaş bana, ben sürerim ona.
<laughs>
O ya arkaya yatakta yatıyor.
He.
Bakın motor titreşimini şu anda nasıl hissediyorum. Direksiyon zaten oyundaki direksiyon da titretiyor. Benim direksiyon da titriyor.
Çok güzel olmuş ya o.
Siz direksiyon kamerasından belki fark edemeyeceksiniz ama bak, gazı bıraktım kesti. Gaza şimdi sonuna kadar basacağım ve titremeyi görün arkadaşlar. İster direksiyon kamerasından göremezsiniz oyundan.
Ben de biraz fazla açmışım sanırım onu.
Bakın. Bu şekilde. Ben bir müddet tabii koydum, ekledim artık.
Direksiyon kamerası koydun mu abi sen?
İzleyiciler istedi.
He.
Ekledim.
Tamam.
Ya çok güzel ya.
Tolga devam etsen. Evet, Tolga ile ikimiz yanıcı maddeyiz. Bize yaklaşmayın fazla.
Hilmi kahve içiyor mu?
Olur olur yap ya.
Olur.
Olur olur içeriz içeriz.
Bak gaza bastığım an direksiyon nasıl titreyecek.
Derken motor titreşimini fazla almıyor ama.
Tekrar basıyorum gaza. Bastım.
Camı açayım da sigara içilmiyor böyle.
<laughs>
Ortada bir de arkadaşlar. Full'de de değil yani, ortada. Düşünün.
Evet. Ortada olmasına rağmen çok titretiyor.
Biraz zevkini alalım. Bir tık kısarız ya ileride. <laughs> Nasıl titriyor? <laughs> Evet, herkes toplandı. Yolun durumuna göre, müsait durumuna göre hızlı yavaş gidebiliriz. Siz ne diyorsunuz?
Okey.
Nasıl olmuş? Güzel oldu değil mi ya? Yani böyle bir şey can oluyor ya.
Valla tabii canım ya.
Güzel güzel. Ama şu sayıyı artmaları lazım ya. Sayı biraz daha artsa güzel olur.
Onu evet. Mesela 8 kişi girebiliyoruz şu anda. Onu inşallah yakın zamanda 16 yaparlarsa bütün ekip olarak çok sevineceğiz. Mesela giremeyen arkadaşlarımız oldu şu anda. Girmek isteyip de. Onlara ayıp oluyor. Olmuyor yani. Ne oldu çocuğum?
Hocam ayıp oluyor ama.
Bize ayıp olmuyor yani.
Ayıp oluyor mu olmuyor mu abi?
Yo.
Olmuyor olmuyor.
Yo. Ben Hilmi'yle geliyorum oğlum.
3'ten beri bekliyoruz. Önce biz girebilmek için.
Aa Hilmi traktöre bak lan.
Ekmek, ekmek kuyruğu.
Oğlum bu trafik niye böyle yavaş gidiyor?
Şeye tarlaya götürüyorlar.
Ağır gel, ağır gel.
Ağır gel, kaza var.
Kanka kaza.
Oy iyi durdum ha.
Valla yanıcı maddeydi ha.
<laughs> Oğlum fren gücünü açtım ben bir daha.
Hilmi sen bana vursan var ya.
Oğlum öyle
Normal şartlara getirdim.
Öldüydük öldük.
Havaya uçarız havaya. Biraz daha açayım.
Aykut geç baba.
Çağrı abi imdat çekti ya.
Ha dur şunu da birazcık açayım.
Sonra aşağı indim.
Yollar ne güzel lan.
Düz yolda nasıl kaza yaptınız lan?
Yapay zeka abi.
Trafik abi.
Polise ne yapıyorsunuz?
<laughs> Oğlum Mehmet. <laughs> Hadi Tolga vur geç. Ne bekliyorsun?
Yok gitmesini bekledim de.
Gitmez bak gördün mü önünü kapattı senin. Ez geç ya.
Ben ezemedim abi.
Çıkma çıkma serbest değil çıkma.
Gece yapabilir miyiz adminimiz?
Abi hemen.
Biraz gece sürelim arkadaşlar.
Kaç yapayım? Saat kaç yapayım mesela?
12.00.
Kör olmaya hazır olun.
Allah.
Kör oldum.
Oğlum göremiyorum lan. Işığı
Göremiyor ki. Kör olmaya geçtim.
Oo selektör fena. Seninkiler sarı bak Hilmi. Ya basılı tut bir. Sarı seninki bak. Benim beyaz değil mi Tolga?
Yo, beyaz.
Kapat bir Hilmi.
Beyaz. Beyaz.
Beyaz.
Beyaz beyaz.
Beyaz.
Kabine sarı vuruyor sanki Hilmi.
Oğlum sarı beyaz ışık değiştirme olayı yok ki oyunda.
Şey takınca.
Kabinin içi ışığı
Niye stop etti lan bu?
Ani frene basmışındır belki.
Allah Allah.
Bazen oluyor.
Ulan tam da virajlarda mı yaptık biz?
Tamam şimdi tam öğlen 12 yap.
Millet kör olsun değil mi?
O zaman kör oluruz işte bak.
Şimdi şu öndeki adama dalayım mı la ben?
He olur. Patlatayım mı? Havaya uçalım mı?
Sıkayım mı ona ben arkadan torpil falan böyle.
Neymiş böyle?
Yalnız titreşime yani direksiyon ayarlarını yapmışlar da yapamamışlar, bozmuşlar bence.
Evet. Aynen öyle. Mesela ben şunu fark ettim.
Eskisi daha güzeldi.
Orta pozisyondayken motor titreşimi geliyor ama sağa sola döndürürken o titreşim bir anda kayboluyor. O kötü bir hissiyat olmuş.
Sağa sola
Beta'da ya şu
Yo, bende sürekli geliyor.
dönüşlerde çok boş olmuş direksiyon.
Evet çok boş oluyor.
Kötü olmuş. Yok, sürekli geliyor da şey çok boş.
Çevirirken de geliyor.
Direksiyon çok boş. Eskisi gibi değil.
Ha onu sertleştirebilirsiniz ki.
Sertleştirin. Onunla alakası yok ki. Eskiden hani hıza bağlı olarak değişiyor da şimdi hiç alakası yok. Bozmuşlar onu yani.
Onu da ayarlamışlar. Yüksek hızda toplama, yavaş hızda.
Ya da viraja bağlı olarak falan böyle.
Onda ayarı gelmiş ya, yüksek hızda toplama sertliği, düşük hızda toplama sertliği. İki tane ayrı ayara gelmiş.
Ayar gelme diye bir şey. Bir ayar gelmemiş aslında ya. Gelen bir ayar yok. İsimler değişmiş.
Ama öyle bir şey yoktu ki eskiden yüksek hızda geri toplama, yavaş düşük hızda geri toplama ayrı ayrı.
Bence isimler değişmiş. O zaman Eğer onlar yeni geldiyse var olan şeyleri silmişler o zaman, kaldırmışlar.
Yok baba ya.
Geldi mi gelmedi mi?
Var var, ben gördüm öyle bir şey. Düşük hızla toplama, yüksek hızla toplama. Gündüz yapabilir miyiz müsaitsen?
Yapacağım. Şu virajı
Evet arkadaşlar, gece de bir sıkıntı göremedik. Bakalım. Biri mi geldi? Aleykümselam.
FPS iyi ama ya.
Veysel abi hoş geldin. Veysel abi hep videolarda geliyor. Nasıl tutturuyor, ne yapsın? Anlamıyorum ha. O kadar şanslısın ki. Videoya giriyoruz, Veysel abi geliyor lan.
Kardeş eğer
Ha, WhatsApp'tan görüyor.
Hissediyor.
Arkadaş,
WhatsApp'tan geliyor.
Abi. Ne yapıyorsunuz? Aa.
İyi abi, sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Abi sen ne yapıyorsun?
Arkadaşlar.
İyi kardeş, nasılsın ya? Nasıl gidiyor? İyi misiniz?
İyi abi, çok şükür ya.
İyi,
İyi, yüklüyüz.
Ne yapıyorsunuz kızım?
Bugün öncünüz benim.
Bugün neyimiz sensin?
Öncünüz benim.
Hadi bakalım.
O zaman benim arkamdasın, geliyorsun yani.
Öncünüz diyor. Öncünüz.
Öncü en arkadan gidiyor.
Ön ya şey var yani.
Öncüler en arkadan gidiyor ya. Ondan dedim. Tek öncüyse
Benim önümde Veysel abi, benim önümde.
Bir dakika lan, ben konuşuyorum.
<laughs> Kesmeyin lan adam sesini. Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Lan
görüyorsunuz orada viraj olduğunu. Niye yavaşlamıyorsunuz, gidiyorsunuz güm diye vuruyorsunuz?
He, niye?
Hı?
Oha, Veysel abi Lamborghini mi sürüyor?
Niye kardeş? Niye siz yavaşlamıyorsunuz?
Bak şimdi hepsini geçeceğim ilmi bunların.
Veysel abi ileri bir çevirme atsana şunlara.
Kardeş geliyorum. Biraz arkada kaldım ama yetişeceğim, geliyorum. Geliyorum kardeş, geliyorum. Az kaldı, geliyorum.
Bu Emre Jet'e kalktı, gördün mü? Nasıl oldu?
Ya.
Ne yapıyorsun lan Samet?
İyi abim, sen ne yapıyorsun?
İyi lan, hiç arayıp sormuyorsun. Hayırdır sen?
Yolun açık olsun. Vallahi sen pek sallamıyorsun abi bizi.
Kapalı olur, ister açık olur sana.
Sen pek sallamıyorsun bizi ya.
Sen bizi sallamıyorsun oğlum.
Arkadaşlar kış geliyor. Havuç yiyin, havuç. Tuzlu.
Havuç mu? Tuzlu mu?
Bu nereden çıktı la abi şimdi?
Ha, Lokman Hekim konuştu.
Videodan havuç getirdi.
Videodan önce istemiştim de.
Ya oğlum.
Videodan sonra keyif yapacağım.
Çağrı gidiyorsun.
Şu an canlı yayındayım.
İyi ki havuç getir. Havuç diye patlıcan getirseydin olurdu.
Canlı yayın.
Ya, tamam. O zaman küfür ettiğimiz zaman
Discord'dan izleyebilirsin benim yayın.
Küfür ettiğimiz zaman Emre kesebilir yani, doğru mu ya?
Yok, kesemez.
Ya yine öyle yapma da.
Yok, ben öyle yapacağım. Ben şimdi
yayın açıkmış herhalde. Yolda değilsen izleyebilirsin.
İzleyebilirsin aynen, müsaitsin.
Yolda değilsen.
Kardeş yok, yoldayım.
Ha, yoldaysan.
Ha. Sesleri duymuyorsunuz mu oğlum siz? Ha?
Duyuyoruz da hani belki olduğun yerdesindir falan.
Kardeş olduğum yerde, durduğum yerde siz zaten o sesleri çıkartmam ben. Aykün.
Beyler bu arada Abi telif gelecek. Telif. <laughs> Yo yo come on. Bir şey diyeceğim beyler. Otobüsle sürerken otobüsten mi bilmiyorum ama hani böyle yerin dibine falan girmeler oluyordu bazen. Şu anda öyle bir şey yok.
Dünyada üstüme çöksün.
Değil mi?
Otobüstendir o ya.
O bence neyden oluyordu biliyor musun?
Dolayı herhalde.
Normal otobüsü biz mod olarak göstermiyorduk ya.
Uzun olduğu için mi?
DLC olarak gösteriyorduk.
He. O da olabilir.
Belki bence ondan kaynaklanıyordu.
Evet olabilir. Olabilir. Olabilir.
Oğlum yol verilen adam patlayacak şimdi. <laughs>
Yok ya, ben ayarlarım onu.
Verdim abi.
Yol ver dediğin zaman her şey bitiyor işte. Onu demeyeceksin. Değil mi Samet?
Canım.
Yol ver dediğin zaman.
O zaman bütün esprisi kaçıyor işin yani.
Tabii canım.
İşte
Aynen öyle.
Adam
biz demeyeceğiz de bizimkilerin de düşünmesi gerekecek onu.
kontrol edecek, bakacak.
İşte onu işte.
Bir ekip üyesi bakar.
Bak.
Tabii. <laughs> Bok bakar. <laughs>
Bok bakar. <laughs> Virajlar birbirine çarpar.
Bak baktılar şimdi.
Adam ne güzel bok diyor ya. Bok.
He, bizde K yok abi, G var.
He, bok.
Orijinali bok.
He. Bu Hilmi Şahin sen nerelerdesin bakayım?
Bokum gibi.
Ha, kaç gündür, ne zamandır, kaç yıldır?
Ben hep buralardayım. Sen nerelerdesin bakayım?
Konuşma, cevap ver sadece. Sadece bana cevap ver.
Tolga'yla bir gidiyoruz var ya. Veysel abi önde arkalı. Tampon tampon.
Vallahi mı?
Bir de böyle hani böyle az bir şey sola gitmişim böyle hani sollayacakmışım da falan.
Tamam. Gir sola, sağa doğru kır ona sakla.
Ama sollayamıyorum işte. Çünkü önümü göremiyorum şu anda.
Niye? İzin vermiyor mu?
Yok o değil.
Anladım canım. Peki Hilmi Şahin geçenlerde Akçay'a geldiğimi biliyor musun canım?
Yani söylemediğin için nereden bileceğim?
Evet. Yani çünkü söylemedim. İşim aceleydi. 4 saattir geldim döndüm kardeş de. O yüzden biraz işim aceleydi yani.
Ha.
IQ.
Niye durdu onlar? Şey mi? Hız limitine mi geldiler?
Sen sol diyorsun ya Samet.
Benden mi korkuyorlar?
He, senden korkuyorlar.
Evet senden korkuyorlar.
Nasıl ya? Bizim şeridimizdeki adam niye Samet'ten korksun?
Samet'ten de korkuyorlar.
Aykut ne bok gibi lan o çekici senin.
Samet ne yaptın? Sıkıştırdın mı?
Aykut ve Bob.
Oy, Emre abi
Oha ne çarptınız araba.
Abi ne yapayım?
arkayı bitirdin.
İşte bir ekip üyesi arkayı bitirmemeli.
Hayır.
Benim adamım Cumhur nerede ya?
Oğlum trafik niye böyle ya?
Az önce geldi gitti. Çalışıyormuş.
Geçsene Samet, bekleme bence onları.
Beklemiyorum da abi, şu geldi önüme durdu. Geç hadi.
Abo, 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 abo.
Geç Samet.
Bak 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 şuna bak.
Arka tekerin dönmesinin güzelliği beyler. Arka teker dönmesi bu kadar rahat dönemezdim. Arka kastırırdı.
Mustafa Balkan, pardon, özür dilerim.
Kastırırdı. Bak kastırırdı.
Duramadım. Bir şehit verdik.
Kastırırdı arkadaşlar. Kastırırdı.
Kastır.
Kastırırdı. Evet sevgili arkadaşlar.
Bastırır.
O virajı çok güzel döndüm. Çünkü en arkadaki aks döndüğü için rahat bir şekilde döndü. Eğer o aks dönmese idi rahat bir şekilde dönemez idim. <laughs>
Bravo. Bravo.
Aksınız dönsün.
Vallahi becerdi. Ben sana söyleyeyim. Bak vallahi becerdi.
Normalde kardeş orada dönmüyor işin var. <laughs> O aks.
IQ mü falan.
Baba merhaba.
Şimdi sıfır kamerası çalışıyor mu çalışmıyor mu?
Çalışır, niye çalışmasın?
Çalışmadım adı üstünde.
Bazılarında çalışmıyor galiba.
Bende konsolla alakalı bir sıkıntı var.
Öyle değil mi?
Onu da sanırım 1.41'de de oldu. O şey yapıyorsun. Belgelerdeki konsol açma dosyasını bir siliyorsun, yeniden yapılandırıyorsun, oluyor.
Durdurayım ben ya.
Bir espri yapabilir miyim?
Ahmet.
Evet.
Yap abi.
Sıfır kamerası niye çalışmıyor dedi ya.
Sinyalim gözüküyor. Sıfır kamerası niye çalışmıyor?
Sıfır kamerası niye çalışmıyor dedi ya.
Hı.
Ben de dedim ki niye çalışsın ki, adı üstünde sıfır kamerası. Hadi gülün hep beraber. Ağzınızı burnunuzu kırarım, gülün.
<laughs> Allah seni Veysel abi, hiç güleceğimiz yok.
Hepiniz dedim la. Hepiniz la.
Oğlum gülseniz adamı.
Aç yol aç.
Oo, adamlar jete bağladı vallahi.
Yol aç.
Oğlum şu Tolga'nın tırını, kamyonunu çok sevdim ya.
Ramazan geldi ya.
Atayım.
Lan cin.
Evet abi.
Ulan Samet!
Abi gördün mü sen abi?
Aynen.
Abi inanılmaz
trafik böyle işte, direkt kırıyorlar.
Yapay zekaya dikkat beyler.
Emre Bozkurt.
Otoban zevkliymiş ya.
Emre Bozkurt.
Efendim abi.
Bir kere küfür etmek istiyorum.
Yok abi etme ya, ayıp ya.
Ne diyeceğim abi, yapacak bir şey yok.
Yok ayıp ya.
Abi yayın açacağım demeyeceksin o zaman WhatsApp'ta. IQ'un.
<laughs> Taycan.
Zeka önümü kapattı.
O var ya ani fren yapar, sana söyleyeyim.
Abi ne yaptınız?
Allah! Allah!
Samet arkandan bıraka bıraka gidiyorsun.
Aynen Samet bıraka bıraka gidiyor vallahi.
Nasıl la bıraka bıraka?
Ay, oğlum karavanda durdurdu.
Tamam yavaş gidiyorum artık. Yavaşladım abi. Yavaşladım. Jet bize göre değil abi.
Öndekiler yapay zekaları nasıl biçmişsiniz öyle oğlum?
Abi. Yapay zeka kendi kendine biçiyor abi. Aslında
20 tane araba yolda kalmış.
Çarpmıyorum diyor. <laughs> Biçiyor.
Makas ata ata gidiyor.
He makas yok.
Bak sinyaller ne güzel belli oluyor ya. Modlarda bazen belli olmuyor ya. Akşamüstü yapalım mı 18?
Yapayım.
<laughs> Zaten genelde akşamüstü yapılır.
Aa bak güzel oldu ha. Oğlum o ne?
Kimse beni istemedi.
Abi nasıl yani genelde akşamüstü yapılır ya?
Boşver, anlayan anladı da.
Abi.
Oğlum farlar belli olmuyor niye? 19 yap.
Sabah
Akşam belli oluyor sadece ya.
Biraz daha akşam belli oluyor.
19 yap 19.
19.
19 yapar mısın? 19.
Tabii ki yapacağım abi. Şu göbeği geçeyim.
Kimse beni istemiyor.
Sola dönmüyor muyduk abi?
<coughs> Göbekten dönüyor.
Cevap vermezseniz böyle olur. İyiymiş ay.
Veysel Tepe!
Tat tat.
Atacan. Ha pardon.
Ya.
Lan Taycan.
Veysel abi.
Konuşma.
Konuşma ağzını burnunu kırarım seni.
Hilmi biraz da ben süreyim mi? Yeter.
Olur. Yolda giderken kalkıyorum. Geç.
Geç. Oğlum biraz da vermeseydin.
<laughs> Götümle kontrol ediyorum ben bir dakika.
Tren yolundan ne geçtim be.
Ha, aldım tamam.
Hele hele.
Kardeşim 12 yapsana saati.
Yapayım abi. Gece 12 mi öğlen 12 mi?
Yok gündüz 12.
Sabaha karşı ya.
Abi trafikte durak da bir toparlanak.
Toparlıyız şimdi, topluyuz. <laughs> Toparlıyız.
Toparlıyoruz, toparlandık.
Toplanıyoruz. Toplanıyoruz. Go go go.
Toplayın.
Aa oyun gitti. Oyun gitti.
Kardeşim 12.05 yapar mısın?
Oyun mu gitti?
Yapayım mı abi?
Yok lan şaka oğlum, zaten 12.05 oldu.
Videoyu başa al.
Ben de dedim acaba şeyim var. Farkım var.
Bu aralar videolardan yüzüm gülmüyor ya.
Oyun gitti, başa al.
YouTube'a video yüklüyorum, işleniyor da işleniyor, işleniyor da işleniyor. 4K video çekiyorum. 4K olmuyor, 1080'de kalıyor. Bir yerini kesiyorum. Bir haftada zor yapıyor. Anlamadım gitti ya.
Dışlamışlar abi.
Hilmi abi beta mağdur oldu gene.
Ya.
Evet.
Ne oldu? Yine mi attı?
Oyundan attı.
Attı yine de.
Allah Allah.
Silip yeniden.
Betalar da böyle abi.
Ayağa kaydı düştü.
Olmuyor.
İşte kimisinde oluyor.
Oğlum herkeste olacak diye bir şey yok.
Abi rokete bağladınız ha, ben anlamadım. Şehir içinde.
Ben de anlamadım kardeş. Niye öyle gidiyorsunuz?
Yapıştırdınız?
He?
Yavaş
Yavaş gidiyoruz abi.
Niye öyle hızlı gidiyorsunuz kardeş?
Hayırdır la?
Ön taraf bir dur bakayım.
Yo yo durmayın.
Taycan, yoldan gidecektin lan Taycan.
<laughs> La karıştırdım dönmedi la.
<laughs> Gamepad'den oynarsan öyle olur kardeş.
Vay jump.
Satalım mı Taycan?
Abi gelme o kadar.
Nasıl titriyor ya var ya.
Geçen adamın tekine diyorum ki abi elimde ucuz yolu bilgisayar var mı diyor. Var kardeşim diyor, gel 17 liraya vereyim sana diyor. Dedim senin
Bilgisayar alacaksan şey yaparız ya. Hazır sistemler.
Yok oğlum nereye alıyorum ben bilgisayar? Sen iyi misin ya? Sen
Toz toplasın diye alacak.
iyi misin ya? Klavyeyi alır oturur yerimize.
Klavye BİM'den alacaksın 30-40 liraya.
Kardeş ona da param yok işte ya. Şu seyircilerimiz bir toplansa da bana bir bilgisayar alsa ya.
<laughs>
Abi Veysel abi yeni masraftan yeni.
O yola bak yola. Beyler bu arada var mı gördüğünüz bir şey?
Evet.
Bir sıkıntı falan. Ha?
Multi ile alakalı mı abi?
He.
Yok hiçbir problem yok abi. De şu atma konusunda işte.
Yani Bu multi ilk çıktı, çok sevinmiştik. Denemeye başlamıştık. Hemen birkaç gün sonra iptal olmuştu. Oyuncuları ve bizi üzmüştü. Şimdi tekrardan geldi artık mod desteği multiye. Güzel. İnşallah tekrar geri gitmez. Artık gitmez yani. Yoksa niye geçsinler değil mi?
Önceden bir de FPS sorunu olabiliyordu. Şu an o yok.
Önceden mod şey değildi hani yasal değildi.
Yok yok.
Yasal olmayan yollarla yapıyorduk.
İlk çıktığında diyorum. İlk çıktığında.
İlk çıktığında yine mod yoktu ki.
Vardı ya. İlk çıktı iki gün mü ne vardı?
Vardı vardı.
Üçüncü gün mü ne gitti ya geri. Sonra SCS açıklama yaptı ya.
Oynadık ya otobüs.
Başta vardı evet.
Modlar yüzünden oyundan hata alınıyor.
Ya hayır yok. Tamam bu şekilde mod yoktu. Yine DLC olarak gösteriyorduk.
DLC olarak gösterdik ya aynen.
Yine DLC olarak gösteriyorduk. Sonradan bir güncellemeyle onu şey yaptılar. İptal ettiler. ATS'de falan iptal ettiler onu.
Ha doğru diyorsun ya, böyle mod
Sonra
E tabii.
şeyi yoktu.
biz başka bir yöntem bulduk.
Oyun içindeki modları aktif ediyorduk ya.
O oyun tabii.
Bayraklara falan veriyorduk ya.
Aynen.
He, doğru. Oğlum düşük devirde tırı zorluyorum. Nasıl sallanıyor direksiyon beyler? Direksiyon kamerasına bakar mısınız? Bırakayım bir de. Vay be. Hoşuma gitti aslında ya. Da bu kadar sallanmaması lazım tabii. Onu düşüreyim biraz. Deniliyor. 30 kilometre, 35 kilometre mi kalmış? İyiymiş.
Aynen abi 30.
Ha, iyi o zaman ben girmiyorum.
He girme girme.
Şu ayarları sildim, tekrar yapacağım.
Trafik bayağı şey ha. Ne az ne çok.
Tam tadında kararında.
Tadında evet.
Tadını çıkaralım diye sollamıyorum ha.
Solla solla boşsa. Ben çünkü sollaya sollaya geliyorum. O ne lan?
O ne lan?
Tolga ne yaptın lan?
Yukarı balkona çarptı.
Balkonu aldım. Balkon.
Balkona.
<laughs> Lan Tolga.
Vallahi. Neyse balkon borcum olsun.
Balkona çarptı. Doğru.
Adamlar evinde ne istedin lan?
Ha, adamlar çay içerken yıkıldı.
<laughs> Adam balkonda gelen geçen arabaları izleyerek çay içiyordu. O da aşağı düştü o zaman.
Kaza var sağda.
Tolga akşam ana haberdesin.
Kamyonun üstünde oturuyordur bence. Kamyonun üstünde oturuyor, çay içmeye devam ediyor sandalyeye.
Deliniyor.
Kazanın büyüğünü Tolga yaptı sağ olsun.
Akşam haberler. Şok şok şok. Jete kalkan kamyon.
<chuckles> Evinin balkonunda çay içen.
Bir de yanıcı madde bir de ha.
AT'ye çarparak.
Hakikaten ya.
<laughs>
AT.
İnanılmaz ya.
Abi.
Hadi birader, hadi birader. Hadi birader, hadi birader, hadi.
Oo.
Hadi. Kim oğlum bu?
Önümde duruyorlar.
Yok lan, kim bu?
Duruyorlar önümüzde.
La gidiyor adamlar, ne durması?
Tamam bir şey gidiyorum ben de.
Burada yol yok. Bunlar niye buraya gidiyor ya?
Allah'ım. Dur ben şunlara bir jete kalkayım. Tofaşçı jete kalkarsa.
Senin tırın kötüymüş kardeş.
<laughs> Ben sade yaptım.
Neyse bu.
Allah!
Oo.
Allah.
Ne geldik lan?
Kestim trafiği. Gelin. Evet. Arkadaşlar ben çok sıkıntılı bir durumdayım. Outro'yu hemen vereceğim.
<laughs>
Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim.
Hemen su sesi yap.
Yorumlarınızı, like'larınızı bekliyorum. Ekip arkadaşlarım çok teşekkür ederim.
Samet su sesi yap Samet.
Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.
Görüşmek üzere.
Hadi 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 hadi.